Evet çocuklar, bu derste de düzgün çokgene başlayacağız. Soru şöyle. 20 kenarlı düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi düzgün çokgenimiz kenar uzunlukları birbirine eşit, iç açıları birbirine eşit, dış açıları birbirine eşit olan çokgendir. Düzgün çokgen tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Peki, en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısı o zaman en kenarlı olduğu için 360 bölü n olacaktır her bir dış açısı. Bir iç açısı ise 180 eksi dış açı olacağından dış açıyı 360 bölü n olarak bulmuştuk. Dolayısıyla 180 eksi 360 bölü n de bir iç açısının ölçüsüne eşit olacaktır. O halde 20 kenarlı düzgün çokgenin bir dış açısı 360 bölü 20 yani 18 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Ekran görüntümüzü alalım çözümümüzün. <clears throat> İlk sorumuzda bir dış açısının ölçüsü 20 derece olan düzgün çokgenin kenar sayısını bulmamız isteniyor. Şimdi düzgün çokgenin kenar sayısını yine n olarak alalım. Bilmiyoruz. Düzgün çokgenin kenar sayısı n olsun. O zaman 360 bölü n bir dış açının ölçüsüne eşit olacaktır ki soruda verilmiş. Bir dış açının ölçüsü 20'ye eşitmiş. Hadi buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak şunun paydasını 1 gibi düşünün. 20n eşittir 360. Her tarafı 20'ye bölersek n eşittir 360 bölü 20. Sıfırları sadeleştirdim. 36'nın yarısı 18. Demek ki bizden istenen kenar sayısı bu çokgenin 18'miş. 18 kenarlı 18 gen bir çokgen olacakmış bu çokgen. Ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar. Şimdi ikinci soruda 24 kenarlı düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Bunu istiyor bizden. Şimdi farklı iki yoldan bulabiliriz. Mesela birinci yol diyelim. İlk yoldan şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi dış açıyı nasıl buluyorduk? 360 bölü 24. Yani 24 kenarlı olduğu için 360'ı 24'e bölerek bulabiliyorum dış açıyı. 360'da 24 15 defa var. Demek ki bu dış açı.
Bir dış açısı 15 dereceymiş. Peki iç açıyı nasıl bulurum? O zaman iç açı da 180 eksi 15 olacak. Çünkü iç açıyla dış açının toplamı 180 derecedir. Dolayısıyla 180'den de 15'i çıkarırsak 165 derece olarak bulacağız iç açımızı. Bu birinci yoldu. Bir de ikinci yoldan yapmaya çalışalım. Düzgün çokgenimiz 24 kenarlıydı. O zaman 24 eksi 2 çarpı 180 bizim iç açılarımızın ölçülerinin toplamına eşit. Peki her bir iç açı birbirine eşit olduğuna göre o zaman bir tanesini bulmak için açı sayısı, kenar sayısı zaten açı sayısına da eşit olacaktır iç açılarını. 24'e böldüğümüz zaman sonuca ulaşabileceğiz. Peki buradan 24'ten 2 çıktı. 22 çarpı 180 bölü 24. Burada da gerekli sadeleştirmeleri yaparsak bizden istenen cevap 165 derece olarak bulunacaktır. Yine aynı. Yani isterseniz üstteki yöntemle, isterseniz alttaki yöntemle sonuca ulaşabilirsiniz. Tabii birinci yöntem biraz daha kolay. Öncelikli olarak dış açının ölçüsünü buluyorsunuz. Daha sonra 180'den dış açıyı çıkarttığınız zaman iç açının ölçüsüne ulaşabiliyorsunuz. Ekran görüntümüzü alalım. Diğer sorumuzda bir iç açısının ölçüsü 160 derece olan düzgün çokgenin bizden kenar sayısını bulmamız isteniyor. Şimdi yine düzgün çokgenin kenar sayısını n olarak alalım. Düzgün çokgenin kenar sayısı n olsun. O zaman hani şöyle diyorduk ya, iç açı eşittir 180 derece eksi dış açı. Böyle bulabiliyorduk. Peki bir iç açının ölçüsü 160 derece eşitmiş. 180 eksi dış açıyı da 360 bölü n ile bulabilirim. Peki eksi 360 bölü n'i diğer tarafa atarsam bu artı olarak geçecek. 180'den de 160'ı çıkartırsam hadi yazalım şöyle 180 eksi 160 olacak. Yani 360 bölü n eşittir 20 olacaktır. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam 20n eşittir 360, n eşittir 360 bölü 20. Sıfırları sadeleştirdim. 36'nın yarısı da 18. Bizden istenen kenar sayısı çokgenimizin yine 18 tane olarak bulundu. 18 kenarlı bir çokgenmiş. Ekran görüntümüzü alıyoruz. <clears throat> Diğer sorumuzda bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bizden bunu soruyor. Yine düzgün çokgenimizin kenar sayısını n olarak alınız. Düzgün çokgen n kenarlı olsun. O zaman iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün iki katına eşitmiş. Yani dış açının ölçüsü 360 bölü n'de. Bunun iki katı neye eşit olacakmış? İç açısına. Yani o da 180 eksi 360 bölü n'e eşit olmalı. Hani böyle söyleyebilirim bakın. 180 eksi 360 bölü n bir iç açısı. Peki dış açı da 360 bölü n'di. Bunun iki katına eşitmiş. Peki buradan 180 eşittir 2 çarpı 360 bölü n artı 360 bölü n diye yazabilirim. Hatta 360 bölü n iki tane burada bir tane burada olduğu için yani 3 tane 360 bölü n şeklinde de yazabilirim. Hadi 3'ü buraya bölü olarak atarsak burası da 60 eşittir 360 bölü n bulunur. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam 60 çarpı n eşittir 360. Yani n eşittir 360 bölü 60 olacaktır. Sıfırları sadeleştirirsem 36'da da 6, 6 defa vardır. Demek ki bizden istenen çokgenin kenar sayısı 6'ymış. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar. Gelelim düzgün çokgenle ilgili başka bir örnek tipimize. Şekilli bir soru. Şekilde A, B, C, D, E böyle gidiyor. F, G işte çokgenin kenar sayısı belli değil muhakkak. Düzgün çokgeninde ABT ve EDT. ABT ve EDT. Bunlar doğrusal noktalar. Dikkat edecek olursanız. BTD 60 derece. Şuradaki T açısı 60 derece. Buna göre çokgenin A şıkkında bir dış açısının ölçüsü, B şıkkında da kenar sayısı bizden isteniyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alıyoruz.
Şimdi şekil üzerinde bazı gösterimlerimiz olacak. 60 derecelik burada bir açımız var. Şimdi dış açısına çokgenin alfa diyelim. X de olabilir, alfa demiş burada. Alfa diyelim. O zaman bakın şuradaki açı bir dış açıdır. Şuradaki alfa da bir dış açıdır. Öyle değil mi? Bunu söyleyebiliyorum. Peki o zaman çokgenin iç açısı şu dışarıda kalan alfa, alfa ve 60'ın toplamına eşit olacak. Şuradaki açımız bakın şeklimiz şöyle olduğu zaman bakın şu şekil. Şurasına diyelim ki x diyelim. Burası A, burası B, burası C olsun. X, A, B ve C'nin toplamına eşittir. Dolayısıyla alfa, alfa, 2 alfa bir de 60. Dolayısıyla burası 60 artı 2 alfa oldu. Bu ne anlama geliyor? Bu düzgün çokgenin iç açılarından birisi, daha doğrusu her biri 60 artı 2 alfalık bir açıya eşit. Peki bu aynı zamanda burası da 60 artı 2 alfa olur. Burada aslında 60 artı 2 alfa olacaktır. Peki buradaki alfa ile buradaki 60 artı 2 alfanın toplamı, yani iç açıyla dış açının ölçüleri toplamı 180 derece değil midir? Hadi alfa artı 60 artı 2 alfa 180 ise o zaman 3 alfa artı 60 180, 3 alfa eşittir 180 eksi 60'tan 120. Alfa da 120'nin 3'e bölümünden 40 bulunur. Bizden istenen dış açının ölçüsü 40 dereceymiş. Yani A şıkkının cevabını bulmuş olduk. Peki B şıkkında da kenar sayısı bizden isteniyor. Kenar sayısını bulmak için dış açısından yola çıkacağız. 360 bölü n, yani 360 bölü kenar sayısı eşittir bir dış açıya eşit olacak. Yani 360 bölü n, dış açımız da 40'tı. Buradan 40 çarpı n eşittir 360 ise n eşittir 360 bölü 40. Sıfırları sadeleştirdim. 36'da da 4, 9 defa var. O zaman n 9'a eşit çıktı. Demek ki n de çokgenin kenar sayısı olduğundan bizden istenen çokgenin kenar sayısı 9 olarak bulundu. Demek ki çokgen 9 kenarlı dokuzgen bir çokgenmiş. Çözümün de ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Evet, şimdi diğer bir sorumuz. Şekilde A, B, C, D, E nokta nokta düzgün çokgeninin ABT doğrusal, EDT doğrusal noktaları olsun. Burada AT ile TE birbirine dik, yani şuradaki tepedeki açımız 90 derece olduğuna göre düzgün çokgenin bir açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor.
Burada çokgenimizin bir açısının ölçüsü. Şimdi yine şuradaki dış açılarımıza isterseniz alfa diyelim. Burası alfa, burası alfa. Peki şuradaki açımız, bakın iç açımız ne olacaktır? Bunların toplamına eşit olacaktır. Yani 90 artı 2 alfa olacaktır. Peki aynı zamanda burası bir iç açı. Burada bir iç açıdır. Buradan da şuraya 180 eksi alfa diyebilir miyiz? Çünkü bu iki açının toplamı 180 derecedir. İç açıyla dış açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bütünler açılardır yani. Peki bir iç açı yani 180 eksi alfa aynı zamanda buradaki iç açı olan 90 artı 2 alfaya eşit olmaz mı? Olur. Buradan 180 eksi 90 eşittir 2 alfa artı alfadan 90 eşittir 3 alfa. Buradan alfa eşittir 90 bölü 3'ten 30 derece bulunur. Şimdi alfa dış açı. Bizden çokgenin bir açısı isteniyor. Yani aslında iç açısı isteniyor. Ona göre yani bir açı derken iç açının kaç derece olduğunu istiyor. Şimdi dış açı 30 derece ise o zaman iç açı nasıl bulunuyordu? 180 eksi dış açı formülüyle. O zaman 180 eksi dış açımızda 30 olduğuna göre 180'den de 30 çıkınca bizden istenen 150 derecelik bir açı olacaktır. Çokgenimizin bir açısı ya da bir iç açısı. Ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar. Şimdi bu dersimizin son sorusu. Yine şekilde A, B, C, D, E nokta nokta bir düzgün çokgen. Burada A, B, T noktaları ve E, D, T noktaları doğrusal noktalar. Yani aynı doğrunun üzerindeki noktalar anlamında. ATE açısının ölçüsü, şu tepedeki açının ölçüsü 150 derece olduğuna göre düzgün çokgenin bu sefer bizden kenar sayısı isteniyor. Yine dış açıdan yola çıkabiliriz. Bakın şuraya alfa, şuraya alfa diyecek olursak.
Şuradaki açımız 180 eksi alfa olarak yazılabilir. Öyle değil mi? Ve aynı mantıkla şurası da 150 artı 2 alfa bir önceki sorudan da şöyle yazabiliyorduk. Neden? 150 artı alfa artı alfa buraya eşit. Bu bir iç açı. Aynı zamanda bu da bir iç açı. Dolayısıyla bununla bu birbirine eşit olmalı. 150 artı 2 alfa ile 180 eksi alfa birbirine eşit. Buradan alfayı bulabilirim. 2 alfa artı alfa eşittir 180 eksi 150 olacaktır. 3 alfa eşittir 30. Buradan alfa eşittir 10 derece çıkacaktır. Peki alfa dediğimiz bir dış açı. Peki dış açıyı nasıl buluyorduk çocuklar? 360 bölü n ile buluyorduk hatırlarsanız. Şimdi alfamız 10. O zaman 360 bölü n, buradan n'e ulaşabilirim. Yani bu düzgün çokgenin kenar sayısını n'i bulduğumuz zaman bulmuş olacağız. 10n eşittir 360'tır. İçler dışlar çarpımı yaparsak. Buradan da n eşittir 360 bölü 10. Yani sıfırlar gidince 36 çıkacaktır ki demek ki 36 kenarlı bir çokgenmiş bu. 36 kenarlı bir çokgen. Evet, düzgün çokgenle ilgili açı ve kenar sorularımızı bu dersimizde tamamlamış olduk. Yine bundan sonra düzgün çokgenlerle ilgili sorularımız bundan sonraki derslerimizde devam edeceğiz.